Anne babama çizeceğim. Evet, biraz daha. Anne alamadım bir. Anne biraz çakarmışım. Neyse bir şey olmaz değil mi anne?
Evet.
Şimdi kahverengi. Ay. Anne ben kalemi yapıyorum. Şimdi babamı çizeceğim kahverengi biraz. Ay küçücük olmuş. İşte ucuna kadar. Aldım ucuna kadar. Şimdi turuncu alacağım. Anne böyle mi yapacağız? Ucuna kadar alacağız. Şu olmadı. Turuncu eksen bir tane alacağız. Böyle. Şimdi ucuna kadar. Yani çok kötü bir yaptım bekle. Öyle alayım biraz. Ucuna kadar aldık. Ne? Böyle böyle. Şimdi böyle burnusunu yapalım babamın. Ay.
Anne, anne.
Efendim tatlım.
Neden beni boyamı yaptırdın ki?
Senin istediğin için.
<laughs>
Resim yapmak istemiyor musun?
İstiyorum.
Sen büyüyünce ne olacaksın Eliz?
Boyacı.
Resim. <laughs> Boyacı mı ressam mı?
Ressamcı. Boyayacağım ben burasını. Büyüyünce ressamcı olacağım. Çok güzel resimler yapacağım böyle. Böyle çok güzel resimler yapacağım böyle. Babamı çizeceğim böyle. Ressam olacağım böyle böyle. Çok güzel babamı çizeceğim ama kız ressamı olacağım. Böyle.
Eliz, peki en güzel, en iyi ressamlar sence kızlar mı erkekler mi?
Kızlar.
Kızlar çok güzel resim mi yapıyor?
Evet. Bence çok, çok güzel yapıyor.
<laughs> Babanın saçları neden öyle? Yoksa bir troll mü?
Evet, tuğra yaptım babama. Babama ben tuğra yapmayı karar verdim. Tuğra yaptım baba. <laughs> Şimdi ayağını kafasını çizeyim. Böyle. Tuğra yapıyorum arkadaşlar babamı. Çünkü çok komik yapıyorum, değil mi anne?
Evet.
Ay biraz turuncuya da
Ama fırçanı yıkamadın sanırım.
Olmuyor, bunu fırçalar mısın?
Yıkayayım mı? Bırakır mısın?
Hı?
Çıkıyor anne.
Bir şey değil tatlım.
Şimdi annene
Efendim?
çiçek çizeceğim.
Tabii ki çizebilirsin.
Ama kocaman.
Olabilir.
Kocaman çiziyorum. Anne sen mutfağı temiz. Ablam almaya gitmiş.
Ben ablan almaya mı gitmişim?
Evet.
Hmm.
Babam da sana çok güzel bir çiçek yap.
Baban da bana çiçek hazırlamış. Aa, ben çok severim çiçekleri.
Mor mu? Mor mu seviyorsun?
Bütün renkleri çok severim. Mor, pembe, kırmızı. Hepsini çok seviyorum ben.
Kırmızı vardı.
Maviyi de çok severim. Gökyüzünü hatırlatıyor bana.
O zaman mor.
Mor da menekşeleri hatırlatıyor.
Menekşe mi?
Evet, menekşeler mor menekşeleri hatırlatıyor bana. Peki sarı renk sana ne hatırlatıyor Eliz?
Kırmızı renk.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar yeter mi? Kapatabilir miyim videoyu?
Evet, tamam, kapat.
Bay bay.
Bay bay. Anne çok güzel çektin değil mi?
Evet.